Merhabalar arkadaşlar. Şimdi yirmi yedi inç iMac bilgisayarında RAM'lerini değiştirmek istiyorum. Normalde bunda sekiz gigabayt RAM var. bin altı yüz D D R üç RAM'i var. Bunlarla, e, normalde dört dört daha ekleyerek RAM'ini değiştirmek istiyorum. Şimdi şöyle bakarsak, e, sol tarafta, evet, şuradan bakalım. Buradan gördüğünüz gibi yirmi yedi inç Late iki bin on iki bellek sekiz gigabayt bin altı yüz megahertz D D R üç olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar şuraya baktığınız zaman bellek kısmına, bellek kısmına baktığınız zaman dört gigabayt dört gigabayt. Bunu toplam isterseniz otuz iki gigabayt yapabilirsiniz. Mac bilgisayarları için şu anda gördüğünüz gibi sekiz gigabayt takılı. Biz şimdi şu boş olan yerlere de dört dört gigabayt daha takacağız. Bunu da yapmak için ilk önce kapatalım bilgisayarımızı. Bilgisayarı şuradan bir kapatıyoruz. Bilgisayarı kapat diyelim. Evet, sistemi kapat. Yaklaşık olarak bir iki dakika daha durmamız gerekecek. Kapandıktan sonra tamamen kapansın. Şu anda kapandı. Şöyle açalım. Göründüğü gibi bu şekilde açılıyor. dört gigabayt. Şunları da açalım. Şuradan Şuradan da şöyle açtık. dört gigabayt, dört gigabayt RAM'lerimiz. Şimdi arkadan şuradan baktığımız zaman arkadaşlar şunu çıkartalım. Şunu da açalım. İlk önce şunu çıkartacağız. Buradan çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Şunu şuradan çıkartıyoruz. Güç kaynağı. Evet. Bunu şimdi şöyle alalım elimize. Zarar vermeden. Ve Ececiğim gelir misin? Gel Ece. Bu yastıkları kaldıralım. Şöyle yumuşak bir yere koyuyoruz. Düğmesi var. Tamam. Bunu çıkarttık. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle açıyorsunuz. Şöyle çıkarttınız slot yerlerini. Evet, tık diye oturuyor. Arkadaşlar biraz itmeniz gerekiyor. Tık diye oturması lazım. Evet, şunu da şuraya koyduk. Şöyle oturtturuyoruz. Tık diye oturuyor. Evet. Şu anda şöyle oturduktan sonra arkadaşlar bakın şuraya şöyle bastırıyorsunuz. Şuradan da bastırıyorsunuz. Tamamen kapanmış oldu.
Takılmış oldu şu şekilde. Bu kapağı da şimdi şöyle gördüğünüz gibi nazikçe kapağı taktık. Evet, şimdi taktıktan sonra bunu düzgün bir şekilde arkadaşlar koyduğunuz zaman dikkat edeceksiniz. Ekran bunun da çok önemli. Şu. Evet, geçelim. Bunu tekrardan bu ortadan geçiriyoruz. Bu şu şekilde. Bakalım. Evet, şu aşağı gelecek şekilde. Şurası şöyle baktığınız zaman şu aşağı gelecek. Evet, şöyle tak diye oturuyor zaten. Şu internet girişinde şuradan geçirelim. Şunu da şuradan internetimizi de bağlamış olduk. Şu da yazıcımızı şuradan bağlayalım. Evet. İsterseniz bu da D V D ROM. Şurada da bir tanesine slotlardan bir tanesine bağlayalım. Evet, C D ROM'umuz. Evet, şimdi taktık. Arkadan bakalım, açalım. Evet, şimdi açılıyor. RAM'lerimizi görecek mi? Mühim olan o. Görmezse emeğimiz boşuna gitmiş olacak, o kadar emeğimiz. Hadi bakalım şimdi bize bu Mac hakkında diyelim. İnşallah on altı gigabayt RAM'imizi görürüz. Evet, on altı gigabayt oldu RAM'imiz. bin altı yüz megahertz. Şu anda başardık takma işlemini. Buradan şimdi şuradan baktığınız zaman belleğe tıkladığınız zaman bakın şu anda ne oldu? dört gigabayt, dört gigabayt ve toplam on altı gigabayt takılı oldu. Böylece belleğimizi takmış olduk. Bilgi olsun diye nasıl yapılır diye bunu sekiz sekiz otuz iki gigabayta kadar çıkartabilirsiniz. Buradan da şuradan anlıyorsunuz. Şuraya bastığınız zaman sağ altta bakın şu kısımda. Evet, dikkat ederseniz buradan da bilgisayarım benim iki bin on iki Late'ti. iMac iki bin on iki Late. Buraya bastığınız zaman bakın number of memory slot dört tane slot olduğunu görmüştük zaten. Base memory sekiz gigabayttı. Biz bunu otuz iki gigabayta kadar çıkartı-, çıkartabiliyoruz. Ve burada da şuradan nasıl yapıldığını da gösteriyor bakın. Bizdeki gibi açtıktan sonra, çıkardıktan sonra slotları burada tek tek gösteriyor burada nasıl yapıldığını. Buradan da siz de bakabilirsiniz ve kendiniz de koyabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir videomda görüşmek üzere.